Bu parkın durumu iki üç sene önce yaptılar, tekrar kırdılar. Yani çok uzun zamandır böyle burada oynayamıyoruz, eğlen, eğlenemiyoruz. Kaydırağı kırdılar, o köşeye attılar. Çok uzun süredir yani böyle. Bu şeyleri kaldırıyorlar, yere düşüyoruz, takılıyoruz. Sonra zaten burada eskiden vatandaşlar e, kullan, e, vatandaşlar da burayı kullanıyordu. Bilinçsiz kullanımları nedeniyle e, park bu hale geldi. Sonra da belediye ekipleri yapmamaya başladı. E, sürekli kırıldığı için bizim de e, bu mahalle olarak adını Kırık Park koydular. Yani burası şu an yani durumu böyle. Kaydırakların içinde ateş yakıyorlar. Sonra parkın içinde ateş yakıyorlar. Bunları kaldırıyorlar. Bunlarla beraber ateş yakıyorlar. Yani çok uzun bir süredir böyle ve düzeltmiyorlar. Ee, biz e, o nedenden dolayı e, bu parkın yenilenmesini istiyoruz ve e, e, etrafına bir çit atılmasını istiyoruz.
Ben şu arkada kırklaydı.
Ben Sunay Mahallesi'nde oturuyorum. Ben evimin karşısında park. Bu Suriyeliler bırakmıyor bu park burada diye. Her zaman üstünde de taş ne, şey ne vuruyor, hepsi kırıyorlar. Ondan sonra e, balici, tinerci her şey geliyor bunun içine giriyorlar. Ondan sonra bu park kırdılar. Bu üç dört seferdir park yapılıyor. Yani bir sefer değil. Ondan sonra biz burada çok rahatsız oluyoruz. Ya bir bekçi verin ya bir şeyler verin. Bu parka sahip olsunlar.
E, burayı çok kez yaptılar, sonra kırdılar. E, belki üç sene falan oldu yapılmayalı.